Evet. Şimdi burayı yaptık. Şuradaki şu süsler kaybolmuş. Şuraya beş yüz birimlik bir line çizdim. Şuraya taşıyalım. Evet. Şu çizgiyi silelim. Bu üstteki çizgiyi silelim. Şimdi şunların hepsini seçelim. Şu koordinat sisteminin yukarısına, sağ yukarısına bir yere taşıyalım. Şöyle bir yere yerleştirdikten sonra şunda U C S icon settings show U C S icon settings at origin şöyle köşede kalsın. Evet, şimdi vaziyetimizi de şöyle şuraya koyalım. Aşağısına da vaziyet planımızı yerleştirelim.
Şunu alalım. Çalışmanız biraz ağırlaşmış olabilir arkadaşlar. Copy diyelim. Şunu biraz stretchleyeceğiz. Biraz da şuradan stretchleyeceğiz. Şöyle alıp move diyelim, şöyle şuraya koyalım. Biraz daha daraltırsam, stretchleri de daraltırsam şöyle şuradan. Şöyle move deyip biraz daha yukarı çıkartayım şunu. Evet. Ve şuradan da stretchleyelim. Evet. Şu altta tekrar koyalım. Evet. Şimdi şu anda tam oturttuğumu düşünüyorum. Evet. Şimdi şuradan şuraya bir ölçeceğim. Şu mesafe kaç? altmış beş virgül yetmiş bir. altı bin beş yüz yetmiş bir. altı bin beş yüz yetmiş bir. bir bölü ellilik ölçekte yapsam sığar mı? Bölü elli dediğimde bakın yüz otuz bir santimlik genişliğinde olan bir kağıt lazım bana. En fazla doksan bir santim. O zaman ben bunu bir bölü yüz ölçekte yapacağım. Normalde mimari vaziyet planları bir bölü iki yüz, bir bölü beş yüz, bir bölü bin gibi rakamlarda yapılır. Şimdi biz bunu bir bölü yüz yapalım peki. altı bin beş yüz yetmiş bir bölü yüz dediğimde altmış beş santimlik bir kağıdın etrafına, hatta yetmiş beşlik santime bile sığıyor. bir bölü yüz yapabiliriz. Yani bir bölü yetmiş beş olmaz. Yani ya bir bölü yüz olur ya bir bölü iki yüz olur. Anlatabiliyor muyum? bir bölü yetmiş beşe de sığarmış ama biz bunu bir bölü yüz yapacağız. Şunu evet. Şunları sağ tıklayıp üçünü de seçip sağ tık Properties'ten bunların line type'ını değiştireceğim ve kesikli yapacağım arkadaşlar. Ve sıfır nokta dört yapalım. üç yapalım. iki yapalım. Heh. Şöyle, evet, böyle daha güzel oldu. Şunu da alalım. Tam şu köşeye koyalım. Çok başarılı.
Evet.